Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ağında olan StratoVM'in testnetinde bir NFT mintleyeceğiz. Bu NFT ileride işimize yarayacaktır. Bir airdrop olursa bu NFT bizim için bir anahtar olacaktır. Zaten işlemlerimiz çok kısa sürecek. Hızlıca başlayalım. Öncelikle iki tane Galxe görevi var. Aşağıda bunların linkini bırakacağım. Bu Galxe'ye ilk defa girenler varsa öncelikle siteye girdikten sonra sağ üst köşeden cüzdanınızı bağlamanız lazım. MetaMask'ı bağlayabilirsiniz. Ardından buradaki görevleri tek tek yapmanız lazım. Zaten hepsi sosyal medya görevleri veya site ziyaret görevi var. Bunu yapın. Bir de şurada Discord rol görevi var. Bunun için de bu göreve tıklayarak sizi bir Discord kanalına yönlendirecek. Oraya katılacaksınız. Ardından GM kısmına GM yazıp göndereceksiniz. Bu kadar. Bu görev de bu şekilde tamamlanmış olacak. Bunların hepsini tamamladıktan sonra buradaki buton aktif olacak. Bir tane Discord rolü verecek size ve yanında puan verecek. Bunu claim edin. Ardından ikinci göreve geçeceğiz. Şu kısımdan ikinci göreve de basabilirsiniz. Burada da aynı şekilde sosyal medya görevleri var. Bunların da hepsini yapın ve puanları claim edin. Bu Galxe görevleri bittikten sonra test ağını MetaMask'a eklememiz lazım. Bunu da şu şekilde yapacağız. Buradaki bilgileri MetaMask'a ekleyeceğiz. Bu bilgileri açıklama kısmında ve yorum kısmında sizlere bırakacağım. Ve şimdi yapılışını gösteriyorum. Öncelikle MetaMask'ı açıyoruz. MetaMask'ı açtıktan sonra sol üst köşede şuraya tıklıyoruz. Ve burada ağ ekle kısmı var. Buraya tıklayacağız. Karşımıza bu şekilde bir site çıkacak. Hatta şunu bir kapatayım. Burası çıkacak karşınıza. Burada manuel olarak bir ağ ekleyin yazıyor. Oraya tıklıyoruz ve az önceki bilgileri buraya yazacağız. Ağ adı diyor. Buraya ağ adını kopyalıyoruz. RPC adresi diyor. Bunu da kopyalıyoruz. Zincir kimliği aynı şekilde. Bunu da kopyalıyoruz. Para birimine BTC yazıyoruz. Ve blok gezgini adresine de en sondaki bu adresi yazıyoruz. Şurayı kapatalım ve kaydet diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ağ eklendi. Bunu kapatalım. Şimdi testnet ağını ekledik ve bu ağa geçiş yapacağız. Sol üst köşeden aynı yere basıyoruz. Arama yerine projenin ismini yazıyoruz ve tıklıyoruz.
Şu an testnet ağına geçtik. Bir sonraki adıma geçelim. Buradaki MetaMask cüzdan adresinizi kopyalayacaksınız. Ve az önce girdiğimiz, doğrulama yaptığımız Discord kanalına tekrar gireceğiz. StratoVM'in Discord kanalına tekrar geldik. Biraz aşağı doğru indiriyoruz. Burada faucet kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıklıyoruz. Ve buradan test tokenları almamız lazım bizim. Test coinleri almamız lazım. Buraya şunu yazıyoruz. Ünlem faucet diyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Ve az önce MetaMask adresi almıştık. Onu buraya yapıştırıyoruz. Ve enter diyoruz. Bu şekilde test bitcoinlerini cüzdanımıza almış oluyoruz. Cüzdanımıza baktığımızda 0.01 bitcoin almış bulunmaktayız. Şimdi bununla bir tane NFT mintleyeceğiz. Bu NFT bizim katılım hakkımızı doğrular nitelikte bir NFT olacak. Şimdi NFT mintleme sitesine girdik. Buraya öncelikle cüzdanımızı bağlamamız lazım. MetaMask'ı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladık. Ardından Mint NFT diyoruz. Ve bu NFT'yi mintlemiş olacağız. Cüzdandan bir onay vereceğiz şimdi. Cüzdan onayını da verdik. Şu an NFT mintleme aşamasında. Burası onaylanacaktır. Bu işlemimiz bu kadardı. Bu NFT ileride bizim işimize yarayacaktır. Ekstra yan cüzdanlarınız varsa onunla da bu işlemleri yapabilirsiniz. İleride gerçekleşecek bir airdrop ihtimaline karşı bu NFT bizim için bir anahtar olacaktır. Şimdi bu airdrop bu kadardı. Sizlere bir duyurum olacak. Kanalda daha önce sizlere Cookie airdrop'undan bahsetmiştim. Onun hakkında birkaç bilgi vermem lazım. Bu Cookie airdrop'u nedir diye sorarsanız yeni başlayanlar için kanalımızın arama yerine Cookie yazarak şu videoyu izleyebilirsiniz. Burada yapılışını gösteriyorum. Henüz yeniyseniz bunu yapabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi Cookie 6 gün sonra launch gerçekleştirecek ve biz burada görevler yaparak puanlar biriktirmiştik. Bu puanlar coin'e dönüşecek ve bunları satabileceğiz. Siteye girdiğinizde burada ekosistem kısmı var. Buraya tıklarsanız biraz aşağı doğru indiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi görevler vesaire var. Daha doğrusu görevden kastım platformlar var burada. Bunları kullanırsanız, burada işlemler gerçekleştirirseniz sizlere belli puanlar veriyor. Bunların çoğu gerçek parayla yapılıyor sanırsam. Hepsini tek tek siz okuyabilirsiniz. Video çok uzamasın diye burayı es geçiyorum. Daha önce buradaki projelerin herhangi birine katıldıysanız da puanınız burada aktif olacaktır. Onu da claim edebilirsiniz. Tekrardan ana sayfaya gelelim. Burada Go to Quest diyoruz. Siteyi biraz aşağı indiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi görevler var. Şurayı daha önce yapmıştık. Burada check diyoruz. Ben tier 5'e kadar yapmışım. Şuradaki linklere basarak bunları da tek tek yapabilirsiniz. Eğer yapmak isteyen varsa aranızda. Burayı kapatalım. Tekrar geri gelelim.
Aşağı doğru indiriyoruz yine. Burada da ekstra görevler var. 150 puan kazanabiliyorsunuz. 200 puan, 100 puan, 200 puan vesaire. Mesela burada sosyal görevler varmış. Buraya claim'le basıyoruz. Check diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cüzdanı bağla, Instagram'dan takip et, Facebook'tan takip et vesaire diyor. Bunları yaparsınız ve puanı toplarsınız. İlla takip etmenize gerek yok bu arada. Mesela linke bastınız. Anında tekrar siteye geldiğinizde otomatikman yapmış olarak varsayacak sizi. Şunu da yapayım sizle beraber. Ve check'e basayım. Görmüş olduğunuz gibi 100 puanı kazandım şu an. Claim deyip bu puanları alıyorum. Siz de bu şekilde gösterdiğim görevleri yaparak puanları toplayabilirsiniz. Dediğim gibi kanaldaki bu videoyu izleyin. Ekstra olarak Cookie'nin ikinci bir bilgilendirme videosu vardı. O da şurada Bubble videosu içerisinde Cookie'de Tier 3 görevi nasıl tamamlanır diye sizlere bilgi vermiştim. Buna tıklayarak bunu da oradan izleyip yapabilirsiniz. Bu videoda buraya kadardı. Sorunuz olursa sorabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ileride gelecek olan airdrop videolarını kaçırmamış olursunuz. Bugünlük de benden bu kadardı. Hoşça kalın.